Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dünyada, yani haritalarda P U B G Mobile'ın haritasını nerede bulabiliriz onu göstereceğim. Bakın. Şimdi geliyorsunuz. Türkiye zaten şurada. Bakın, Polonya'nın oralara geliyorsunuz. Bakın, burada küçük bir tane ada var. Bakın. Şöyle e, heh, burasıydı. Bakın arkadaşlar. Yani çevirdiğimizde bakın P U B G Mobile'daki haritanın tıpatıp aynısı. Ee, yani benim yaptığım gibi yaparsanız buraya gelecek buraya geleceksinizdir. Yani her videom aynısı. Burada da adalar adalar falan var. Gerçekten baya ben de bir şaşırdım. Böyle bir şey olması imkansız falan dedim ilk. Neyse o zaman arkadaşlar, görüşürüz.